Bugün sizlere yeni yaptığımız kiosk standını tanıtacağım. Kurulum, montaj ve kullanım amacını göstereceğim. Ürünümüz demonte olarak modüler bir yapıda demonte olarak gelecek. Pabuç, ayak, gövde, yazıcı kapağı, yazıcı yeri boşluk kapağı, kabloları gizlemek için ekranı yan montaj aparatı, burada ödeme alma cihazlarını koyabildiğimiz standımız, bir de arka kapak olmak üzere modüler yapıda montajını göstereceğim. Ürünümüz bu şekilde geldikten sonra kapak kapalı şekilde kapağı önce çıkartıyoruz. Şu şekilde kenara alalım. Önce pabucumuzu takacağız. Vidalar falan hepsini sayılı bir şekilde yanında gönderilecektir. Montaj vidaları.
Efendim? Efendim galiba bilmiyorum. Orada bilmiyorum işte.
Kelebek vida kolay takımı, sökümü gayet kolay. Kelebek somun şeklinde
Ha,
öngördük, düşündük.
soruları var. Bakacağım hemen.
Ürünü tasarlarken piyasada kullanılan panel PC'ler, dokunmatik monitörleri öngördük. Kiosk tarzında modül oluşturmaya yarayacak. Piyasada kullanılan Apanda'nın E892 modeli önden beslemeli modelini üzerine tasarladık. Bunun avantajı kioskun çekmece veya arka kapağını açmadan ön taraftan kağıt dolumunu yapabildiğimiz bir modeli olduğu için bunu kullandık.
Ayağını taktıktan sonra yazıcının montajı şu şekilde, çapraz bir şekilde, gayet kolay bir şekilde oturuyor. Yuva ona göre tasarlanmış durumda. Şimdi burada kapak olarak kullandığımız aparatı arkada destek aparatı olarak kullanacağız. Yani çift kullanım amacı var kapağın. Yani yazıcı kullanılmayan kiosk standlarında, yani menü için kullanılan, yani sipariş almak için değil de işte yazıcısını ya da yazıcı modeli olmayan kısımlarda bu şekilde yazıcının montaj aparatı olarak kullanacağız kapağı. İç taraftan yerleştiriyoruz. Yine kelebek vida sayesinde kolayca montajını sağlayacağız. Montajını bitirdikten sonra bu şekilde bir kapak görünümü oluyor. Buradan kablonun geçebileceği ve kabloların, üçlü prizin yerleşebileceği alan bolca kalıyor. Yine üçlü priz demişken burada kablonun geçebileceği kapakta yer mevcuttur. Bu kapak burada modüler olarak burada gönderdiğimiz buna uygun akıllı vidalarla sadece şarjlı matkap yardımıyla kolayca montajını yapabilirsiniz. Bu şekildedir. Arka kapakta duvar askı aparatları, yani duvara askı yapabileceğimiz şekilde de kullanabiliriz. Yani alt pabucu takmadan kiosk standımızı duvarda da bu şekilde kullanabilirsiniz. Sadece yazıcı ve üzerine panel PC koyduğumuz zaman pabuç olmadan duvara askı montaj yerleriyle duvarda da kullanım modu, yani yer sıkıntısı olan yerlerde yan yana olmak şartıyla birkaç tane koyabilirsiniz yan yana. Konsept yaratılabilir. Aynı şekilde orayı bahsetmişken modüler yapıda olduğunu söylemiştim. Pabucu çıkartıp yan tarafta gördüğümüz ara aparatı, yani ayak aparatını takarak Ayaklı model olarak da oluşturabiliyoruz. Bu stand tezgah üstü bir modelimiz. Araya dediğim gibi pabuçla bu gövdenin arasına tasarladığımız bir ayak modeli de var. Yaklaşık 75-80 santimetre olarak yükseklikte bir ayağı da araya koymak şartıyla ayak stand olarak da kullanabiliyoruz. Yani dik şekilde. Standımızın montajı dediğim gibi kablo gizleme aparatı ve yanında ödeme kaydedici cihazlarımızla geliyor. Bunların da yine aynı kolay montajı, dıştan da müdahale edebildiğimiz ve yan tarafta gördüğünüz gibi dıştan montajı veya sökümü, takımı yapılabildiği gibi, yani arka kapağı açmadan da hani ihtiyaç olmadığı zaman bunun sökümü de yapılabilmekte bu şekilde. Buraya ayarlı aparatıyla beraber yanında gelmektedir. Dediğim gibi kablo gizleme aparatında kioskumuzu dik bir şekilde koyduğumuz zaman buna ihtiyaç duyulmakta. Kabloların gözükmemesi için yan tarafta. Yine aynı şekilde dışarıdan montajı çok kolay bir şekilde vida yerleri, yuvaları ona göre tasarlandı. Kolayca sökümü ve montajı yapılabiliyor. Yani arka kapak kapalı olduğu zaman bile kolayca sökülüp montajını yapabildiğimiz bir aparat şeklindedir. Yanında montaj vidaları dahil gelecektir. Gördüğünüz gibi yani piyasada kullanılan Afanda'nın E892 yazıcı modelini burada dıştan ünite hiçbir şey, yani bir söküm takım yapmadan veya teknik bir kişinin müdahalesi gerekmeden yazıcı fişlerini rahatlıkla söküp takabildiğimiz, kağıt fişi, boş fiş çıkartabildiğimiz, çalışıp çalışmadığını durdurabiliriz. Bu şekilde gayet stabil, sağlam, modüler yapıda bir ürün haline gelmektedir. Keselim burada da. Dediğim gibi 18,5 inçi maliyet açısından hani menü olsun veya müşteri karşılama ekranı olsun kullanılabilir stand. Yanındaki aparatları çıkartarak gayet az yer kaplayan yazıcı kapağını da ön tarafa yapıp sadece stand olarak da kullanabilirsiniz. Asıl iş dediğim gibi 21,5 inç panel PC'lerde bu şekilde kullanımda, yatay ve dik kullanımda, dik kullanıma göre tasarlandı ve burada montaj yine çeşitli kademelerde montajı mevcut.
Bu şekilde yerleştirildikten sonra en ideal kullanım şekli bu kademede. Bir üst kademeye de alabiliyoruz, bir alt kademeye de alabiliyoruz. Kullanıcı yüksekliği açısından kullanım kolaylığı gayet güzel. Ekran büyüklüğü, çözünürlüğü yeterince Afanda'nın bu modelinde mevcut. Gördüğünüz üzere yan tarafta kablo gizleme aparatı var. Bu dışarıdan montajlı olduğu için harici bir USB'dir, servis müdahalesinde falan bura kolaylıkla sökülebilir durumda. Siz isterseniz içten de montaj edebilirsiniz. Hani dışarıdan müdahale gerçekleşmemesi için, arkası çünkü vidalarla montajlı olduğu için hani başkaları müdahale etmesin dersen içten de montaj edilebilir vida. Ama biz dıştan tercih ettik. Bu şekilde açma kapama düğmesi burada. Gayet içeriden USB ile ve ağ kablosuyla veya kablosuz modeli olduğu için kablosuz iletişim de sağlayabiliyor. Bu şekilde kiosk yazılımında uygun güzel bir stand oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Güzel günlerde kullanma nasip etsin. Teşekkürler, sağ olun. Evet, standımız dediğim gibi montaj olarak bu şekilde, demonte gelmiş şekilde montaladığımız vidaları, aparatları tamam. Standı yapma amacımızın, yani kullanım şekli olarak da PC panellerini söyleyeyim. 21,5 inç Afanda'nın yine 21,5 inçlik panel PC'si ve dediğim gibi 18,5'luk panel PC'sini kullanmaya yönelik tasarımla yaptık. Bu 18,5'u yatay şekilde çeşitli kademelerde yükseklik veya dikey şekilde, dikey konumda dediğim gibi yine arkasında vida yuvalarına istinaden çeşitli kademelerde, şurada gördüğünüz gibi bu kademelerde montajını yapmak mümkün. Bu şekilde dışarıdan yine montaj tarzıyla Yerleştirdiğimiz zaman montaj bu şekilde, 18.5'luğun görünümü bu şekildedir. Bu yanındaki aparatı biz 21.5 inç için gerçekleştirdik. Yani fazla kablo çıkıntıları gözükmemesi amacıyla. Yani standı 21.5 inç için daha uygun olduğunu düşünüyoruz ama hani maliyet açısından farklı modelleri de düşünerek 18.5 inçlik içinde tasarladık.
Ya bilmiyorum. P ile başlıyor.
Biz Possi Yazılım olarak masaüstü uygulamasında kiosk modülümüz mevcut. Yine possicomtr markası olarak da bulut teknolojisini kullanan yeni nesil sipariş sistemlerinde kiosk modülümüz mevcuttur.